Simbiyo yaşam. Adını simbiyoz yani ortak yaşam sözcüklerinden alır. Uzun ve kaliteli ömrün kaynağını doğada arayan bir yaşam felsefesidir. Bu felsefeye göre rahatsızlıklarınızın kendine özgü şifa kaynaklarını doğada bulabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Önce doğru tanı. Diyelim ki bir rahatsızlığınız var ve doktora gittiniz. Doktor sizi muayene etti. Gerekli tetkikleri yaptı ve tanı koydu. Standart tedavinizin yanında rahatsızlığınıza iyi gelecek bir de doğal ürün önerdi. Örneğin bir bitki. Peki doğru genotipten söz etti mi? Tüm doğal şifa kaynaklarında olduğu gibi bitkilerde de farklı genotipler vardır. Bu genotiplerin sadece bir veya birkaçı rahatsızlığınıza iyi gelirken diğerleri farklı rahatsızlıklara yol açabilir. Doğru genotip belirlenirken o bitkinin rahatsızlığınıza iyi gelecek etken maddesinden bu maddenin bitkideki oranına kadar pek çok değişken göz önünde bulundurulur. Sağlığınız için doğru olan genotip sizin simbiyo bitkinizdir. Evet, doğru bitkiyi yani doğru ürünü buldunuz. Peki bunu her zaman bulabilecek misiniz? Simbiyo bitkinizin ya da doğal simbiyo ürününüzün genotipi bozulmadan aynı standartlarda üretilip çoğaltılabilmesi önemlidir. Bu standartları kullanılan teknoloji ve yöntemler belirler. Gelelim doğru kullanıma. Ne de olsa her şeyin azı karar, çoğu zarar. Bir taraftan iyileşeceğim derken diğer taraftan başka rahatsızlıklara yakalanmamak ve doğru üründen maksimum derecede faydalanmak için onu nasıl ve ne kadar kullanmanız gerektiğini iyi bilmelisiniz. İşte simbiyoyaşam nokta com. Doğal simbiyo ürününüze hep aynı standartlarda ulaşabilmenizi, yani her zaman doğru ürüne ulaşabilmenizi sağlarken size onu nasıl kullanmanız gerektiği konusunda da rehberlik eder. Simbiyo Yaşam. Kaliteli yaşa, kaliteli yaşlan.